Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Seda, Sedasalkareler. Bugün sizlere son zamanlarda okuduğum beş kitabı anlatmaya geldim. Neden ekstra bir video yaptım? Ağustos ayı için okuduklarımı zaten yapmıştım. E, Eylül için de yapacağım ama şöyle oldu. Ağustos ayının o videoyu çektiğim gün mesela bir elimde bir kitap yarımdı. Onu bitirdim. Ertesi gün Ağustos ayının son günüydü. Bir kitap daha bitirdim. <laughs> Sonra bir tane ince bir günlük kitap okudum. E, Ağustos'ta yarım yarım okuduğum kitabımı <laughs> tamamladım. Ve yeni bir kitap okudum derken e, Eylül'ün beşinde ben beş kitap bitirmiş <laughs> oldum. Dedim ki bunları ay sonuna kadar bekletirsem ben unuturum. Çünkü öyle oluyor. Hani ayın ilk günlerinde okuduğum kitabı ayın sonuna geldiğimde bayağı unutmuş oluyorum doğal olarak. Hani üstüne bir çok kitap eklendiği için. Hani bir not falan da hani özet gibi bir şey de tutmuyorum. Sadece Instagram'a yorumumu yazıyorum. O yüzden hatırlamakta zorlanıyorum. Şimdi sıcağı sıcağınayken, kitap da birikmişken dedim ki bunu böyle arada bir konuşalım, geçelim. Zaten Eylül'ün sonuna kadar okuyacaklarım yine bir beş altı kitap daha olur. Onları ayrı konuşuruz diye düşündüm. O yüzden bugün böyle bir video <laughs> çekiyorum. Enerjim de güzel, böyle konuşasım da var. Dedim ki bunu değerlendireyim. Hemen ilk kitapla başlayalım. Ben yine Patara kitaptan <laughs> bir kitap okudum. Çünkü neden olmasın? Çünkü kendileri canım yayın evim yani. Tabii ki okumalıyım değil mi? Yani yayın evimizin güzel kitaplarını keşfetmeliyim diye düşünüyorum. Ee, video çektiğim gün bu kitabım elimde yarımda. Bu kitabımız Gamze İspahan'ın kitabı. Yayın evimizden tam üç tane kitap çıkıyor. Yani yayın evimiz dememin sebebi benim kitabım da Patara Yayınlarından çıkmasının sebebiyle, hani bunu da açıklamasını yapayım. Kendi <laughs> yayın evim falan değil. Kitabım oradan çıktığı için kendi yayın evim diye bahsediyorum. Gözlerindeki Canavar. Tam üç tane kitap çıkmış bizim yayın evimizden. Biraz dark romance dediğimiz bir tür yazıyor. Sanırım çok o türlere hakim değilim ama kitabımızda iki tane ana karakterimiz var. Ya bunların başlarına gerçekten gelmeyen kalmamış. Aşırı dram içerikli bir kitaptı. Aşırı sarsıcı bir metindi. Yani insanların yaşadıkları yani bir kurgu olabilir ama gerçekte de insanlar zaten bunları yaşıyor. Hani bunları bizim okumamız, hani kadınların yaşadıkları, çocuklara yaşatılanlar yani hiç değişmiyor yani. Değişmeyecek maalesef. Çok üzgünüm ama değişmiyor. Yani ilerlemiyor bir şeyler. Bu kadınlar, bu kızlar, bu çocuklar bunları yaşamak zorundalar ve yaşıyorlar. Kimse de bunu durduramıyor. Yani neyse, konuyu çok dağıttım. Yani dram üzerine yazılmış bir kitap. Yani herkesin hikayesine ayrı üzüldüm ama üzülmek haricinde iki ana karakterin birbirine kurduğu tuzaklar böyle, yani olaylar ilerledikçe böyle okumamız falan, yani çok sarsıldım ben bir kitapta. Kitap bitirince şöyle bir duvarı seyretme ihtiyacım oldu. O gün başka yeni kitaba da başlayamadım mesela. Ya bayağı sarsıldım. Bu kadar ince bir metinde İnanılmaz sarsıldım. iki yüz kırk iki sayfa ama böyle şey, hani puntoları falan büyük, çok rahat okunuyor. Ama okuduklarınızı sindirmeniz o kadar kolay olmuyor. Ya bu tarz rahatsız edici sarsıcı şeyleri seviyorsanız bence çok seversiniz diyorum. Çok güzeldi. Puanım yani on üzerinden ben sekiz buçuk veririm. Kesin veririm. Çok iyiydi. Daha sonra bir günlük dedim, böyle bir kitaplarıma baktım. Bir günlük okuyacağım bir kitap dedim. Bulayım bu sarsılmamın üstüne <laughs> farklı bir kitap okuyayım dedim ve Yüzleşme Günlüğü'nü tercih etmiştim. Yüzleşme Günlüğü de böyle çok basit değil. Hani konuyu sindirmek olarak basit bir konu değilmiş. E, bitirince fark ettim. Buradaki konumuz da bir öğrencimiz var, Ela. Dolabında bir gün bir günlük buluyor. Kendisine ait olmayan bir günlük. Yani büyük ihtimal dolabına bırakılmış. Büyük ihtimal yani dolabına bırakılmış bir günlük buluyor. Başta okuyor, okudukları karşısında böyle sarsılıyor. Ama hiç kimseyle de paylaşamıyor. Çünkü diyor ki kendimle birlikte kimseye sürüklememeyim diyeyim. Derken en yakın arkadaşı hani bir değişiklikler olduğunu falan fark ediyor. Hani arkadaşla falan paylaşıyor. Sonra e, bir kız işte spoiler olur mu acaba? Bir kızımız hayatına son vermiş. Sırf akran zorbalığı okulda yaşadıkları sebebiyle hayatına son vermiş. Bu Ela da bu kızlardan birisi maalesef ki. Hani bu de- defter sonrasında, günlük sonrasında gerçekten düzeliyorlar ve yaptıkları yanlışı anlıyorlar falan. Verilen mesaj çok güzeldi. Zaten incecik bir kitaptı. yüz on sayfa. Aynen, sadece yüz on sayfa. Yazarımız bu arada çok tatlı, çok genç bir yazarımız var. Yani kalemi daim olsun diyorum. Bence çok güzeldi ilk kitap olarak. Çok keyifliydi. Çok kısaca bitti. Ve verdiği mesaj bence çok tatlıydı. Ben çok severek okudum yani. Bir bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle gözüküyor mu tam bilmiyorum ama Yüzleşme Günlüğü. Daha sonra o gün dışarı çıkıyordum. Ve yanımda kalın bir kitap almak istememiştim. Okuduğum kitap kalındı. Ve tarih kitabıydı. Dedim ki basit bir şey, hani basit değil, kısa bir şey alayım yanıma dedim. Ve bu kitabı seçmiştim. Bir arkadaşım var, Okur Sayfası ismiyle, hani Instagram'da ve YouTube'da hani o da içerik çekiyor. Onunla konuşmuştuk. İşte bu kitabı aldım, demişti ki ya çok seversin zaten, kısacık, hani oku bayılacaksın. Ben de bunu yanıma almıştım. Bu sadece elli sayfa. <laughs> Yani çok tuhaf bir öykü gerçekten <laughs> Benjamin'in. Yani tuhaf öyküsü gerçekten tuhaf öyküydü. E, Benjamin isminde bir bebek doğuyor. <laughs> Ama bebek yaşlı doğuyor ve giderek gençleşiyor. Bunu konu alan bir kitaptı. Hani tam ters şekilde ilerleseydik hayatımızda neler olurdu, neler değişirdi. Hani diyorum, insanların tersine bir şekilde doğan bir adamımız var. Yani yani hem güldüm, hem düşündüm, hem biraz üzüldüm falan derken kitap bitti zaten. <laughs> Çok bir şey düşündüremeden bitti ama gerçekten güzeldi. Bu arada üç saatlik bir filmi varmış. Ama bir elli sayfayı üç saatte izlemeyi yani çok bilemedim. <laughs> Ben henüz izlemedim. Ama kitabını bitireyim, izleyeyim derseniz film de varmış. Bunu da söyleyeyim. İzlemediğim için bilemiyorum filmi nasıldı. Ama çok akıcı, çok hızlı okunan tatlı değişik bir kitaptı. Bunu da severek okudum. Daha sonra Ağustos ayında okudum ve böyle yarım yarım okuduğum bir kitabımızdı.
Diyar, Diyarın Kıyameti ve Filin Gazabı. Bu isimli bir kitabımızdı. Kitabımız Kanon Yayınlarından çıkmış. Ben çok tarih okumayı seven birisi değilim. Yani tarihi severim ama şöyle anlatılmamalı. Bir ders kitabıymış gibi bu böyle böyle olmuştu diye anlatıldığı zaman ben okuyamıyorum. Ama böyle romanlaştırılmış bir şekilde ve bu şekilde yazıldığında bayılıyorum. Kitabımız altı yedi farklı karakterin ağzından anlatılıyor. E, hepsinin, yani iki taraf var zaten. E, Yıldırım, Beyazıt ve Timur arasında Ankara'da geçen o savaşı konu alıyor. Ama iki taraftan da farklı farklı kişilerin üzerinden ele alınıyor. Onların savaştan önceki hayatları, savaşta neler oldu, savaştan sonra neler oldu, birbirleriyle bağlantıları falan derken kitap aktı gitti ve bitti. Yani gerçekten güzeldi. Tarihi öğretiyor ama hiç hissettirmeden böyle bir romanmışçasına okutturduğu için çok beğendim. Çok severek okudum. Kitabımız üç yüz seksen sekiz sayfa. Bu kitabı Engelsiz Okur tavsiyesiyle okumuşum. Yani Instagram'da belki biliyorsunuzdur. Engelsiz Okur diye bir arkadaşımız var. E, moderatörlük yapıyor. Bize bu kitapların ulaşmasını sağlıyor. Ona buradan tekrar çok teşekkür ederim. Kitabı gerçekten ben çok severek okudum. Yani yazarın farklı kitapları var mıdır, nedir, ne değildir hiç bilmiyorum. Ama çok gerçekten çok sevdiğim bir eser oldu. Ama diyor ki hani tam bir tarih kitabı olarak e, düşünmeyin. Hani tarih okuyacağım gibi düşünmeyin diyor. Yani sanırım bilgilerin ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Çünkü ben bu konuyu böyle kapsamlıca araştırdığım bir konu değildi. Ama buna bakacağım. Hani kitabın ne kadarı gerçekten doğru yansıyor, ne kadarı yorum. Bunu merak ediyorum ama kitap olarak çok güzeldi. Gerçekten çok severek okudum. Daha sonra bana yine yazarımız tarafından hediye gönderilmiş bir kitaptı. Dumanlar ve Aynalar. Yazarımız Azerbaycanlıymış. Azerbaycan edebiyatından bir kitapmış ve ben ilk defa Azerbaycan edebiyatından bir kitap okudum. Ve çok iyi bir kitap okudum gerçekten. Narsistlik üzerine anlatılan bir narsist sevmenin bedeli diyor zaten kapağında da. Bir narsisti seversek neler olur? <laughs> İşte tamamen bunu anlatıyor. Yani çok hoştu. İsminin geliş yeri, işte dumanlar ve aynalar onların sanırım kültürlerinde geldiği, geldiği şeyleri anlatıyordu. Yani ismi bile seçerken çok detaylı düşünülmüş bir isimmiş mesela. Ee, bir kızımız var. Adı Or, Orchik diye yazıyor da Or, Orchik diye okudum ben. Ee, bir de erkek karakterimiz var. Bu kız karakterimizin bu erkeği nasıl manipüle ettiğini, nasıl parmağında oynattığını, yani bizim deyimimizle nasıl parmağında oynatmak istediğini anlatıyor. Yani kadın tamamen taktikler üzerine ilerliyor ve bize bu taktikleri doktor açıklıyor. Psikiyatrist doktor açıklayarak ilerliyor. Bence bu çok güzel. Bir kitapta böyle derinlemesine detaylı bir şeyleri de öğrenmemiz çok hoş olmuştu. Bence ya sadece bazı orta kısımları biraz uzatılmış gibi geldi bana. Yani sanki hep aynı şeyi okuyormuşuz gibi ama hepsi farklı taktikler e, olduğu için onları da okumamız gerekiyordu diye düşünüyorum. Ben çok severek okudum. Yani dört beş gün gibi kısa bir sürede okudum. Ve kitabımız üç yüz kırk beş sayfa olmasına rağmen benim için üç yüz kırk beş sayfa beş günde okumak çok iyi bir sayı. Yani demek ki sevmişim demek oluyor bu. <laughs> Gerçekten severek okudum. Alıntıları falan da gayet yerinde ve güzeldi. Yani etrafınızda narsist varsa ya da narsistleri öğrenmek istiyorsanız kesinlikle bakmalısınız. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Toplam size anlattım. beş kitaptan bahsettim bugün. Hepsi çok keyifli okumalardı. Hepsini severek okudum. Gerçekten severek okudum. Yani hepsi güzellerdi bence. Aralarından okuduğunuz varsa ya da okumayı istediğiniz varsa yorumlarda buluşabiliriz. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kitapla kalın. İyi günler dilerim.